Arkadaşlar, bugün Rüyaperes'in Hardcore Minecraft Trend Trink olarak 100 gününü izleyeceğiz.
Kendimi Dead Thing'e dönüşmüş olarak ormanda buldum. Hem de sadece 5 tane kalple. Karşımda ise beni Freak World'a hapseden Glitch vardı. Oğlum bu ne ya? Tipim kaydı resmen. Şuna bak. Dört gözüm altı kolum var. Bu nasıl bir tip abi?
<laughs> Bundan böyle yeni evim burası ucube. Freak World'a hoş geldin. Bu dünyaya tıktığın diğer ucube canlılar gibi sen de stabilleşmem için bana hizmet edeceksin.
Sana hizmet mi edeceğim? <laughs> Rüyanda görürsün. Aşağı in de sana gününü göstereyim istersen. Oradan öyle bağırmak kolay tabii.
Cidden Minecraft'taki en güçlü efsaneyi alt edebileceğini zannediyorsan tam bir ahmak olmalısın.
Altı yumruğumu senin suratına sallayınca da aynısını söyleyebilecek misin? Çok merak ediyorum gerçekten.
<laughs> Gerçekten komiksin. Her neyse, görevin bu dünyaya gelen diğer oyuncuların oyununu çökerterek stabilleşmemde bana yardım etmek. Kalp sayın oyunlarını çökerttiğin oyuncular sayesinde artacaktır. Şimdilik bol şans.
Glitch bunları söyledikten sonra ışınlanarak ortadan kayboldu ve beni ormanda yalnız başıma bıraktı. Bundan sonra ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu. İkinci günden 8. güne kadar zamanımı Freak World denen bu hapsolduğum dünyayı keşfederek geçirdim.
Orada kapı vardı, oradan girebilirdi.
En başta buranın normal Minecraft dünyalarından çok farkı olmadığını düşünsem de ilerleyen günlerde durumun böyle olmadığını anlayacaktım. Vallahi dürüst olmak gerekirse bu ormanın normal ormanlardan pek farkı yok gibi. Ama şu yapraklar kafama çarpıp duruyor. Bir türlü rahat geçemiyorum şuralardan. Oha, bir dakika bir dakika. Blokları normalden hızlı kırabiliyorum baksana. Üç kolumu aynı anda kullanabiliyorum diye galiba. <laughs> Abi çok iyi. Peki blokları elimde tutunca ne oluyor? Abi 3 tane blok aynı anda gözüküyor. Çok havalı lan. Bu ilginç özellikleri keşfettikten sonra bir anda bir oyuncuya denk geldim. Oyuncunun vereceği tepkiden tam emin olamasam da şansımı denemek istedim ve uzaktan ona seslenmeye başladım. Hey pişt, buraya baksana. Duyuyor musun beni? Alo. Adam bön bön bakıyor, Allah Allah. Şoka girdi galiba. Dur bir yanına gitmeyi deneyeyim. Oyuncunun üstüne doğru yürümeye başladığımda bana cevap vermemesinin beni duymamış olmasından değil de benden korkmuş olmasından kaynaklı olduğunu anladım. Ben üstüne doğru yürüdükçe adam geri geri gidiyordu ama arkası dolu olduğu için de hiçbir yere kaçamamıştı. Oğlum cevap versene. 2 saattir sana sesleniyorum. Tipime aldanma yani, ben de normal bir oyuncuyum senin gibi. Aa, ne oluyor ya? Adam buga girdi. Bu ne oğlum? Oyunu mu çöktü, ne oldu? Ve ayrıca bu kalp ne ya? Bunu yiyor muyuz, ne yapıyoruz? Dur bakayım şöyle. Oha, Glitch harbi doğru söylüyormuş. Adamın oyunu çökerttim, canım arttı. Dead Thing olarak oyuncularla iletişim kuramasam da onlardan kalp çalabilmem beni bir nebze de olsa teselli etmişti. Sonuçta buradan çıkmak istiyorsam önüme çıkacak düşmanlarla savaşabilmem gerekiyordu. Freak World'daki maceram gittikçe ilginç bir hal almaya başlıyordu. 9. günden 17. güne kadar zamanımı Freak World hakkında bilgi alabileceğim biri var mı diye etrafa bakınmakla geçirdim. Bir süre sağda solda gezindikten sonra ucube bir adamın iki tane glitch klonundan kaçtığını gördüm. Adamın tipi tıpkı bana benziyordu.
Sizin soyunuz tükenmiyor mu oğlum? Gelin lan buraya. Şimdi göstereceğim gününüzü size.
Ana, Glitch'in klonları adamı kovalıyor, şuna bak. Yardım etsem ne yapsam acaba? Tam ben adama yardım etmek için arkasından ona yetişecekken adam bir anda dönüp iki klonuna da tek attı ve işlerini bitirdi. Bunu yapacağını gerçekten hiç tahmin etmemiştim. Abi adam ne yaptı öyle ya? Dur bir gidip konuşayım şununla. Kral o neydi öyle ya? Sana yardım etmeye gelecektim de sen bildiğin klonların içinden geçtin tek başına yani.
<laughs> Teşekkürler dostum. Bu klonlar buraya düştüğümden beri peşimi bırakmadı bir türlü.
Bu Glitch neden koymuş ki o klonları buraya acaba? Zaten buraya kısıldık kaldık yani. Daha ne istiyor ki bu adam, cidden anlamadım.
Bu soruyu yanıtlamak için burada yeterince zaman geçirdim galiba. Dur da sana anlatayım.
Ve böylece adam bana Freak World'un hikayesini anlatmaya başladı.
Dediklerine göre bu adam buraya gelen ilk ucubelerden birisiymiş. Glitch tıpkı benim gibi bu adamı da açtığı boşluk portalına atarak onu tuzağa düşürmüş. Adam geri dönmeye çalışsa da arkasındaki portal geri kapanmış ve artık sonsuza dek burada kısılı kalmış. Söylentilere göre Glitch'in kapatamadığı bir boşluk portalı hala Freak World'de varlığını sürdürüyormuş. Ama Glitch bu portalın yerine kimse öğrenmesin ve ona ulaşamasın diye buraya klon askerlerini göndermiş. Buraya gelen diğer ucubeler de uzun süredir bu portalın yerini arıyorlarmış ama klonlarla uğraşmaktan bir türlü portalın yerini keşfedememişler.
İşte böyle. Anlayacağın sen de burada bizim gibi kısıldın kaldın.
Hadi ya, demek dünyama geri dönebilmem için gizli bir portal bulunuyor öyle mi? Galiba bundan sonra ne yapmam gerektiği belli oldu. O portalı bulup evime geri döneceğim ve Glitch'i alt edeceğim.
Bunu yapabileceğini pek zannetmiyorum ama yine de bol şans.
Bu arada buralarda tek başıma bayağı sıkıldım da senin evinde yer varsa bir süre sende takılabilir miyim?
Aa, olur olur. Sana özel bir oda yapabiliriz hemen. Gel beni takip et.
18. gün adamı evine kadar takip ettim ve küçük kulübesini ziyaret ettim. Buraya gelmeden önce aklımda daha büyük bir ev vardı ama tahminimde yanılmıştım. Abi iyi hoş da benim buraya bu boyla sığmam mümkün değil ki. 3 blok boyum ve 2 blok genişliğim var yani. O kapılardan hayatta geçemem.
Ha, doğru diyorsun. O zaman yakınlarda bir yere kendi kulübeni yapman daha iyi olur galiba.
Doğru doğru, yapacak bir şey yok ya. İyi bakalım, başlayayım o zaman madem. Ve böylece kendi boyuma uygun küçük bir ev yapmak için işe koyuldum. Ev yapabilmem için tabii ki de önce odun toplamam gerekiyordu. Biraz ağaç kestim, çalışma masamı koydum ve topladığım odunları kullanarak tahta balta ve kazmamı yaptım. Altı kolum olunca tabii elimle bile hızlı kırıyorum şu odunları, çok iyi. Evet, bu kadar odun yeter galiba ya. Şimdi evi yapacak güzel bir açıklık bulmam lazım. İyi, burası güzel gibi ya. Şöyle başlayayım direkt hiç zaman kaybetmeden. Şunu da şöyle koysak tamamdır. İyi ya, eşyaları falan burada tutarım işte biriktikçe.
Bu Rüya Peres'in ilk videolarından filandır.
Şu anlık idare eder. Evet, günün mesajı. Rüyaperest'e abone ol ve like at. Discord'da da gelseniz tam olur yani. 19. günden 28. güne kadar kalp toplamak için etraftaki oyuncuların izini sürdüm. Günler boyunca Freak World'u keşfeden oyuncuları avlayıp onların kalplerini çaldım ve canımı arttırdım. Bir süre bu şekilde devam ettikten sonra tam evime dönecekken karşıma bir tane mutant köylü çıktı ama onu bulduğumda gerçekten çok sinirli gözüküyordu.
Ay.
Biz kadınlar isteriz ki duştan çıktıktan sonra parfüm sıkmamıza gerek kalmadan misler gibi kokalım. Ayrıca kullandığımız ürünlerin birkaç farklı özelliği
Uçaktır.
Neden beni buraya kapatıyorsun? Şu hale bak tam
Ey dur dur dur, az sakin olsana abicim. Ne oldu, sorun nedir, hayırdır?
Sen kimsin oğlum? Yoksa sen de mi beni buraya getirenlere çalışıyorsun? Benden uzak dur, yaklaşma bana.
Lan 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 oğlum yerinde dursa, alo ben kimseye çalışmıyorum, sakin ol. Mutant köylü onu buraya kapatanlara o kadar sinirliydi ki dediklerime hiç aldırış etmemişti ve beni gördüğü an saldırmaya başlamıştı. Bir yandan saldırılarından kaçarken bir yandan da mutant köylüyü sakinleştirmeye çalışıyordum.
Seni karınca gibi ezeceğim. Gel buraya.
Lan oğlum bir sakin ol, ben senin düşmanın değilim, bir yerinde dur.
Yalan söyleme. Sen de o Glitch denen adama çalışıyorsun.
Glitch'e falan çalışmıyorum, kör müsün, tipime baksana. Beni de Glitch bu hale getirdi. Ucubeye dönen tek kişi sen değilsin, emin ol. Kendimin de Glitch'in gazabına uğradığımı söyledikten sonra mutant köylü sakinleşti ve bana saldırmayı bıraktı. Sözlerim işe yaramıştı. Glitch seni de buraya tıktı demek ha?
Evet arkadaşlar.
Peki nasıl buraya geldin? Benim gibi sen de mi boşluğa düştün?
Beni buraya Glitch'in eğittiği o Steve denen çocuk attı. Glitch Steve'i eğitirken güçlerini denemesi için beni denek olarak kullandırdı ve kendimi bir anda bu dünyada buldum. Klonlar beni portalın olduğu yerden uzaklaştırdı ve ormana attı. En sonunda da kendimi bu halde buldum.
Ne? Yani geldiğim portal hala açık mı duruyor?
Evet, yoksa beni neden uzaklaştırsınlar?
Aa, yani aslında söylentilerde bahsedilen portal senin geldiğin portal. Portalın yerini söyleyebilir misin?
Portal ormanın yakınındaki denizin ötesinde bulunuyor. Olur da buradan kurtulmayı başarırsan bizi unutma. Yolun açık olsun.
29. gün mutant köylünün tarif ettiği yere gittim ve bahsettiği portalı aramaya başladım. Oraya vardığımda ise beni dünya sınırındaki güç duvarının aynısı karşılamıştı. Bu sınırın ötesine nasıl geçebileceğim konusunda gerçekten hiçbir fikrim yoktu. Oğlum iyi güzel buraya geldik de ben bu güç duvarının öbür tarafına nasıl geçeceğim ki? Oyunun fizik kurallarına aykırı resmen. Bak portal burada duruyor kabak gibi. Glitch dizmiş etrafında klonları. Bu portal kesin buradan asıl dünyaya açılıyor. Şu an ikna oldum bak klonları görünce. Oraya geçmenin bir yolu bulmam lazım. Portalın konumunu keşfettikten sonra mutant köylünün yanına geri döndüm ve gördüklerimi anlattım. Tam da bu sırada köylüyle konuşurken çok ilginç bir şey oldu. Oğlum orada eşek kadar kocaman güç duvarı var ya. Nasıl geçebilirim ki oraya?
Bilmiyorum. Sana yardımcı olamayacağım.
Evet arkadaşlar.
Of abi ya, tam çıkışı buldum dedim, yine ortada kaldım. Aa bir dakika bir dakika, senin takas menünü açabiliyorum oha. Mutant köylü takas menüsü böyle oluyormuş demek. Mutant köylüyle konuşurken yanlışlıkla ona sağ tıkladım ve şans eseri önüme bir takas menüsü çıktı. Az sonra bu takas menüsünde fark edeceğim eşya ise oyunumun kaderini değiştirecekti. Oha baksana burada çok değişik eşyalar var. Glitch seni bozunca takas tekliflerini de bozmuş galiba. Aa bir dakika bu ne? Işınlanma asası. Oğlum şansa bak. Acaba bunu kullanarak o güç duvarını aşabilir miyim ki? Bu eşyanın fiyatını düşürebilir misin? 64 tane glitchli zümrüt istiyor ama ben onu nereden bulacağımı hiç bilmiyorum.
Takas tekliflerini kontrol edemiyorum. Üzgünüm. O zümrütleri bulup getirmem gerekecek.
Hayda nasıl ya? Neyse tamam, iyi yanından bakalım. En azından artık buradan çıkmak için bir planım var. Sonuçta değil mi? 30. gün geçen sefer tanıştığım adamın yanına geri döndüm ve Glitchli zümrütler hakkında ondan bilgi almaya çalıştım. Sonuçta o Glitchli zümrütlere sahip olabilirsem ışınlanma asasını alabilir ve Freak World'dan kurtulabilirdim. Abi evde misin? Bir dışarı gelsene. Sana önemli bir şey sormam lazım.
Oo hayırdır? Çıkış portalını buldun galiba. <laughs>
Oha bir dakika, aklımı okuyorsun, nereden bildin?
Ne? Bir saniye bir saniye. Ben sana dalga geçiyordum. Gerçekten de çıkış portalını mı keşfettin?
Evet ama oraya ulaşmak için köylünün birinden 64 Glitchli zümrüt karşılığında bir eşya almam gerekiyor. Bu zümrütlerden nerede bulabilirim? Hiçbir bilgin var mı?
Ha evet, onlardan birkaç tane vardı bende ama bayağı nadirler, haberin olsun. O zümrütleri normal klonlar değil de sadece köylü klonlar önce düşürüyor. Onlardan bayağı bir bulman lazım.
Adam benimle konuştuktan sonra beni eve çağırdı ve sandığındaki 3 glitchli zümrütü bana hediye etti. Ama tabii ki de bana 3 taneden çok daha fazlası lazımdı. Yani 3 tane az bayağı ama o da bir şey sonuçta. Neyse sağ ol. Bana asıl kılıç falan lazım. Senin şu netherite kılıçtan bana da yapsak olmaz mı? O klonları hızlı kesmem lazım sonuçta.
Kusura bakma ya. Bende de sadece bir tane kılıç var ve madenlerim de sınırlı. Gidip kendin kasılsan daha iyi olur.
Hadi ya. Neyse tamam öyle olsun madem. Gidip kasılacağız artık. Bu adamda da hiçbir şey yok yani. Ben anlamadım bu işi. Ev yapacağız odun yok. Klon keseceğiz kılıcı yok. Bu nedir ya?
31. günden 40. güne kadar zamanımın çoğunu kendime değerli madenler aramakla geçirdim. Kendime uygun bir maden girişi bulduktan sonra hemen geçen gün yaptığım tahta aletleri kullanarak taş kazmaya başladım. Taştan aletler yaptıktan sonra biraz da demir toplamaya karar verdim ve altı kolum olduğu için hızlı bir şekilde tüneller kazıp kendime demir kılıç yapabildim.
Altı kolu var ama
Abi baksana, bir tane kılıç tutuyorum, üç kolumda da çıkıyor, şuna bak.
üç kolu devre düşüyor.
<laughs> Dur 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 dur, peki iki elimde kılıç tutarsam ne olacak? Oha, 6 tane kılıcım var, şuna bak. <laughs> Aa dur, zombi geliyor, bak şimdi, bak bak iyi seyret. <laughs> Abi harika bir şey bu ya. Zombiye tek attım resmen, şuna bak. İyi bari o adamın netherite kılıcına gerek kalmadı ya. Zaten altı demir kılıç yeterince sağlam vuruyormuş. 41. günden 47. güne kadar köylü klonları bulup glitchli zümrütleri elde etmeye odaklandım. En başta işimin kolay olduğunu düşünsem de daha sonradan köylü klonların ne kadar nadir olduğunu anlamıştım. Oğlum bu ne ya? Hiçbir yerde bulamıyorum köylü klonlardan. Aa acaba köy falan mı bulsam? Oralarda belki vardır bu köylü klonlardan. Evet çok iyi abi. Orada iki tane glitchli köylü var, süper. Gelin lan buraya. Oğlum iki tane köylü klon öldürdüm. Sadece bir tanesi glitchli zümrüt düşürdü. Allah Allah, niye böyle oldu ki ya? O kadar nadir mi bunlar oğlum? Glitchli zümrütler gerçekten de o adamın dediği gibi çok nadirdi. Köylü klonlardan bulmak için çok fazla zaman harcasam da bir türlü yeteri kadar glitchli zümrüt biriktiremedim ve en sonunda pes etmeye karar verdim. Bunun daha kolay bir yolu olmalı ya. Böyle kasılmaya çalışırsam 10 yılda anca toplarım o kadar glitchli zümrütü. Ne yapsam ki ya? 48. gün karşılaştığım bu sorun yetmezmiş gibi bir de glitch önümü kesti ve boş boş konuşmaya başladı. Şimdilik portalın yerini bildiğimi bilmemesi gerekiyordu. O yüzden sakin kalmalıydım.
Vay vay vay, demek yeni evine alıştın ha. Bakıyorum da oyuncuların oyunlarını çökertmeye bayağı alışmışsın.
Ne yapayım yani, mecbur canımı arttırmak için yapmak zorundaydım. 5 kalple doğurmuşsun beni yani. Öleyim mi, ne yapayım?
<laughs> İyi iyi güzel. Neyse o zaman sana Freak World'da iyi eğlenceler. Görüşürüz.
İyi eğlencelermiş, tipe bak. Ben buradan çıkayım, görürsün o zaman eğlenceyi sen. Şamarlayacağım oğlum seni. 49. günden 60. güne kadar zamanımı glitch zümrütlerini daha hızlı elde etmenin yollarını aramakla geçirdim. Uzun günler boyunca etrafta dolandıktan sonra en sonunda çok ilginç bir mekana denk geldim ama başımın belaya gireceğinden habersizdim. Aa burası neresi ya böyle? Etrafta da bir sürü sandık var, baksana. Bir bakayım, merak ettim acaba içlerinde ne var? Çok bir şey yokmuş bu sandıklarda ya. Hepsinin içi glitch bloklarıyla dolu.
İzinsiz ziyaret eder mi ki?
Lan o sesle ne oluyor? İyi oğlum bu ne lan?
Oha ya, bir de ikinci reklam mı girek?
Lan?
Ne cüretle benim evimdeki sandıkları izinsiz karıştırırsın?
Burası senin evin miydi? Vallahi bilmiyordum cidden, özür dilerim. Zaten sandıklarda da alınmaya değer bir şey yoktu yani. Bir şey de almadım.
Sen bana fakir mi demeye çalışıyorsun?
Ya yok yok, öyle demek istemedim. Ben sadece...
Yeter! Evime izinsiz girmenin ve bana hakaret etmenin bedelini ödeyeceksin. Gel buraya.
Ve böylece Sırık Steve'le savaşmaya başladım. Tam onun üstüne atılmaya hazırlandığım sırada etrafımda bir sürü bozuk Steve varyantı doğurmaya başladı. Kendimi resmen lanetli bir Steve ordusuyla karşı karşıya bulmuştum. Lan oğlum bu tipler ne? Adam bozuk Steve'lerden ordu yaptı, şuna bak. Sırık Steve'in ordusuna tüm gücümle saldırıyordum. Geçen gün edindiğim demir kılıçlar sayesinde her bir bozuk Steve'e tek atabiliyordum ama Sırık Steve sürekli yeni bozuk Steve'ler doğurmaya devam ediyordu. Oğlum kaç tane var bunlardan, bir türlü bitmiyor ana.
Bir süre daha lanetli Steve ordusuyla uğraştıktan sonra artık aldığım hasarlara aldırış etmeden direkt Sırık Steve'e saldırmaya başladım. En sonunda bir süre sonra onu öldürmeyi başardım ve tüm ordusu da Sırık Steve'in ölmesiyle birlikte yok oldu. Oh be, sonunda adamda nasıl bir güç varsa Steve'leri çağırıp çağırıp duruyordu, manyak mıdır nedir? Bir dakika bir dakika, bu düşen ne ya? Bir alayım şöyle. Mob spawner mı? Oha, adamların içi boş mob spawner düştü. Bunun içine istediğimi koyabilir miyim ki? Aa, aslında bunun içine o köylü klonlardan koysam o glitchli zümrütlerden sınırsız üretebilirim. Çok iyi. Dur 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 dur, hemen geri dönüp ayarlayayım şu mob spawner'ı. 61. günden 68. güne kadar evimin yanına mob farm kutusu hazırlamakla uğraştım. Doğacak köylü klonları hapsetmek için bir tane çukur kazdım ve mob spawner'ı tam ortaya yerleştirdim. Glitchli zümrütlere ulaşmama çok az kalmıştı. Evet, mob farmımız hazır. Şimdi tek yapmam gereken o klon köylülerden birini bulmak ve spawner'ın içine koymak. Aha, geldik yine köye. Güzel. Kral gel bakayım sen şöyle. Hop. Artık benimsin vallahi, kaçırdım gitti. <laughs> Daha önce bulduğum köyden bir tane köylü klon kaçırdım ve onu mob spawner'ın içine koydum. Planım tıkır tıkır işliyordu. Ve şu an yaratıkların doğması lazım.
6 dakikası var bitmesine.
Hadi. Yes, çok iyi ya. Abi var ya, benim zekam Freak World'a fazla, yemin ediyorum. Bak daha kaç gün oldu buraya geleli, hemen işi çözdüm yani. Mob Farm'ın başında köylü klonları keserek kısa bir süre kasıldıktan sonra ışınlanma asasını alabilecek kadar glitchli zümrüte sahip olmuştum. Gösteri başlamak üzereydi. 69. günden 78. güne kadar zamanımı oyuncularla uğraşarak geçirmeyi planlamıştım ama ondan önce tabii ki de mutant köylüden ışınlanma asasını almalıydım. Bu yüzden Mob Farm'dan elde ettiğim glitchli zümrütleri hiç zaman kaybetmeden mutant köylüye götürdüm ve asayı satın aldım. Oh be, sonunda günlerdir şu zümrütleri toplayayım diye bir yerlerimi yırtıyorum. Umarım buna değer. Sağ ol vallahi köylü. Bu asa bayağı işime yarayacağı benziyor.
Müşteri memnuniyeti anketime katılmak ister misin?
Ya ne anketi oğlum? Zaten yırtınıyorum kaç gündür şurada şunu alacağım diye. Bir de senin anketinle uğraşamam yani, kusura bakma.
Ya.
Asayı alıp direkt portala gitmek yerine önce biraz oyuncularla eğlenmeye karar verdim. Hem nasıl olsa biraz daha canımı arttırmaktan zarar gelmezdi. Eğlenceli planımı uygulamak için önce eve gidip birkaç malzeme aldım, sonra da ormanda oyuncu aramaya başladım. Bu arada şansıma etrafa sis de çökmüştü. Aha güzel. İlk kurbanımızı bulduk galiba. Gösteri başlasın. <laughs>
Demek Freak World burasıymış ha. Normal dünyadan çok da farkı yokmuş.
Wow, Dead Thing geldi.
Lan ne oluyor? O neydi oğlum? Ha işte orada. Gel lan buraya. Ha? Ne oldu? Nereye gitti bu?
Geliyor ve boom. Aa, vurdum. <laughs> Oğlum böyle altı kol olunca altı nokta atabiliyorum. Müthiş bir şey ya. Neyse bu kadar goy goy yeter. Buradan gitme vakti geldi artık. 79. günden 84. güne kadar portalın olduğu yere gidip bu işi bitirmeyi düşünmüştüm. Ama gel gör ki bana yine rahat yoktu. Eve geri döndüğümde beni kocaman bir yaratık karşılamıştı.
Bu ne oğlum? Bu yaratık kim buraya getirdi?
Lan ne oluyor? Oha! Spawn'dan çıkan köylü klonlar bunlar yoksa?
Bu yaratık senin başının altından çıktı demek öyle mi? Çabuk şimdi icabına bak yoksa evlerimizi havaya uçuracak.
Daha önce giriş zümrüt kasmak için kurduğum mob farm bug'a girmişti ve ortaya bu dev klon canavarını çıkarmıştı. Yaratık sağa sola enerji küpleri fırlatıyordu ve patlamalar etrafa ciddi zarar veriyordu. Ben de yanımdaki adamsa elimizdeki silahları kullanarak dev yaratığa var gücümüzle vuruyordu. Vur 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 vur, devam devam hadi.
Dal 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 dal. Canı çok az kaldı.
Oradan çekil, kafanı toplatacak. Aa! Lan hayır. Oğlum canavar adamı havaya uçurdu. Adam kendini evini kurtarmak için feda etmişti ve işi bitirmek artık bana kalmıştı. Neyse ki o noktaya kadar canavarın canını yeterince azaltmıştık ve bu yüzden canavarı öldürmem çok uzun sürmemişti. Vallahi adam evi için kendini feda etti, işe bak. Evde ev olsa yani. <laughs> Neyse. Yere de bir sürü zümrüt düştü bu arada ama artık iş işten geçti zaten. İhtiyacım kalmadı artık. 85. gün güç duvarının olduğu o denizin yanına gittim ve portalın konumunu tekrar buldum. Artık ışınlanma asasını deneme vaktim gelmişti. Hadi bakalım asa işe yarayacak mı çok merak ediyorum ya. 3, 2, 1. Ha vallahi geçtim, billahi geçtim. <laughs> Abi işte benim zekam buraya fazla diyorum size ya.
Şimdi hiç öyle gizli gizli gitmeye gerek yok zaten. Direkt şöyle altı kılıçla birden bir güzel dalayım ben bunlara en iyisi. Ey selam, ne yapıyorsunuz? Geçmemde sıkıntı yoktur herhalde. <laughs> Vallahi bildiğin kollara tek atıyorum. Acayip bir şey bu ya. Evet, kader anı geldi. Hadi bakalım boşluk boyutuna giriyoruz. 86. günden 99. güne kadar portalın beni götürdüğü boşluk boyutunu keşfetmekle uğraştım. İçerisi genel olarak boş olsa da sağda solda ilginç şeylere de rastlıyordum. Vay be, demek ki Glitch'in boşluğa attığı şeyler burada birikiyor öyle mi? Oyuncuları falan da atmış buraya, bak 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 bak. Acaba buradan normal dünyaya geçiş ne tarafta? Biraz etrafta gezindikten sonra en sonunda uzakta dev bir kapı gördüm ve hemen oraya doğru koşmaya başladım. Ama gel gör ki yine sorunlar peşimi bırakmıyordu. Evet, hadi çok az kaldı. Lan oğlum bu ne? Tam kapıdan gireceğim, yine önüme boss düştü ya.
Vay vay vay, demek boşluk portalımın yerini keşfettin ha? Senin buradan kaçmana izin vereceğimi mi düşündün gerçekten?
Oğlum yine mi sen ya? Senden kurtulamayacak mıyım ben? Kapının dibine kadar geldim bak, bir sal da gideyim artık be.
Rüyanda görürsün. <laughs> Freak World'de sonsuza kadar bana hizmet edeceksin.
Oğlum bak, altı kolumda altı marifet var, bana bulaşma yani, vallahi tek yersin.
Sen öyle san. Radyoaktif mutantımla sana iyi eğlenceler. Son gülen kim olacak göreceğiz. Görüşürüz.
Ve böylece Glitch beni orada radyoaktif mutant ile yalnız bıraktı. Mutant yaratık da hiç zaman kaybetmeden bana saldırmaya başladı. Bu yaratık öyle güçlüydü ki havaya zıplayıp yere çakıldığı her sefer etrafa radyoaktif parçacıklar saçıyordu. Ama tabii ki ben de ışınlanma asası olduğu için bu saldırılarından rahatlıkla kaçabiliyordum. O saldırıların bana sökmez oğlum. Beni hayatta yakalayamazsın sen. Altın oklarından kaç da göreyim seni. <laughs> Evet hadi, canım çok az kaldı. Bitecek. Yes, oh be, sonunda öldü. Sende de ne can varmış be kardeşim.
Ne? Bu nasıl olabilir? Radyoaktif mutantımı alt etmen imkansız.
Beni hafife almayacaktın oğlum. Dert değil bu yani, boru değil. Şimdi şu kapıdan geçip gerçek dünyama döneyim, göstereceğim sana gününü.
Hayır.
Oh be, sonunda her şey bitiyor. Aa, bu ne oğlum?
<laughs> Freak World'dan kaçabileceğini mi sandın? Seninle nasıl eğlendim ama?
Hay ben senin. Abi oynamıyorum ben ya, çıkıyorum oyundan. Beğen ve abone ol.
Videomuz bitmiştir arkadaşlar.